Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber puding yapıyoruz. Öncelikle bir paketin hepsinden bir puding şey yapıyoruz. Açtım.
Bir paket pudingi tenceremize boşaltıyoruz.
Evet, hepsini döküyoruz. Hepsini.
Evet.
Bu arada hepsini ben yapacağım.
Bitti mi?
Malzememiz iki şey. Şimdi birazcık
Dur. Ben sana vereyim.
süt döküyoruz.
Bir saniye adacığım.
Dökelim bardağımıza. Bunu ne kadar döküyoruz anne işte söyler misin?
3,5 bardak
Evet. İşte hem dökelim. Evet işte.
ve yarım bardak.
Ve bu da yarım. Şimdi tepsimi yatıyoruz.
Ocağımızın altını açalım.
Ve ben de tepsimi dökeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu taşlamaya başlıyoruz. Bunu toruşana kadar taşlamamız gerekiyor. Değil mi annişkom?
Evet. Adanın bugün canı puding çekmiş.
Evet, puding yapıyoruz. Anne üstüne de şey koyabilir miyiz?
Olur.
Güzel öyle değil mi?
Evet, muhallebide de daha çok güzel oluyor ama bisküvi, muhallebi içine meyve.
Evet.
Magnolia mı deniliyordu ona?
Bilmem.
Magnolia deniliyordu.
Ama biz üstüne bisküvi koyalım, malzeme koyalım ve üstüne bir tane şey koyalım.
Bir tane çilek olsun.
Evet.
Biraz böyle meyve salatasına benzemesin mi? Üzerine meyveler dolduralım.
Hayır. İstemiyorum.
Sadece bir tanecik mi?
Evet.
Tamam.
Güzel olsun bir de.
Tamam.
Canım öyle bir puding.
Bir bakabilir miyim?
Evet. Canım öyle bir puding çekti.
Tamam.
Olduğunda anne haber ver.
Tamam. Koyulaşınca sen de anlarsın zaten.
Evet arkadaşlar, koyulaştırmaya başladı. Şöyle. Çok koyu oldu.
Evet. Şimdi kapatacağız bunu biz.
Evet, kapattık.
Kapattık.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu iyice ama iyice tıkıyoruz. Püskürü şekilde.
Evet.
Biz şu püskürlerden yaptık, göstereyim misin anne işte?
Sonra üzerine çilek koyacağız.
Evet. Evet arkadaşlar. Biz yaptık. Şu ortadaki benim. Bu abimin, bu da annemin. Şöyle üstünde çilek ve Hindistan gibi şeyler var. Tozları. Şimdi tadına bakacağım ben. Şuraya koyalım.
Bir tane tatlı kaşığı getir.
Tamam.
Hemen koş koş koş.
Tamam. Hemen tadına bakalım. Bakalım nasılmış. İyi malzemeye.
Çok mu sıcakmış?
Evet.
<laughs> Gözünden yaş geldi. Üfle üfle üfle. Evet, çok güzelmiş. Ne yapıyoruz? Abone olmayı ve
Ve yağ tatmayı unutmayın.
görüşürüz arkadaşlar.
Durun hani. Bizi internetten de izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.